Selamlar dostlar, bugün sizlere nasıl yapay zeka eğitebilirsiniz, fine tuning nasıl yaparsınız bunu göstereceğim bir video çekmek istedim. Ya doğrusu bu videoyu yaparken ya aklıma şu düşünce çok takıldı ya. Böyle YouTube'a bakıyorum, Türkçe tutorial videolarda çok o iyi bir anlatım yok. Kimisi gitmiş eee, böyle iki saatlik video çekmiş. Yani ve videonun içeriği de yani şu anda iki üç dakikada göstereceğim e, tutorial yani ve hayat hikayesi gibi video çekmiş. Ya tabii burada kimseye hedef göstermiyorum ama bu şekilde uzun videolara gerek yok. İnsanların vaktini çalmaya gerek yok bence. Ve hani kimisi de çok kısa videolar yüklemiş. Ondan dolayı ben böyle bir video yapma fikrine kapılmıştım. Ee, bunun dışında o zaman eğitime geçelim yani. Daha da diyeceğim bir şey yok. Burada paket indirmelerini yapıyoruz. Ya şu anda ben tekrardan fine tuning yapmama gerek yok. Direkt anlat anlatsam da anlarsınız zaten. Ee, buradan Hugging Face'e giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu giriş ne işe yarıyor? Hani atıyorum Meta'nın Llama modellerinde bir access özelliği olur arkadaşlar. Hani bu access özelliği ne diye sorarsanız işte buradan kişisel bilgilerinizi vererek erişim sağlayabileceğiniz ee, bir özellik diyeyim yani. Örnek olarak böyle bir şey. Burada da herkesin erişimini, bot erişimlerini vesaire engellemeye çalışıyorlar işte. Ee, ama bunların unofficial yani kendi orijinal olmayan hani Unsloth'undur mesela DeepSeek R bir gibi bunları da editleyebilirsiniz kendinize göre. Tamamen size kalmış bir şey. Unsloth'un zaten birçok modeli var bu şekilde ya. Bakabilirsiniz buradan. Ops, nerede? Qwen, sonra R bir. Ya bayağı bir model var yani. Buradan o <laughs> buradan halledebilirsiniz gerekli işlerinizi. Onun dışında burada dikkat etmeniz gereken bir kısım var. Load in four bit denilen bir kısım var. Bu load in four bit dediğimiz kısım da bizim yani daha hızlı eğitim süresi, daha iyi bir eğitim geçirmesini sağlıyor. Ya daha az RAM kullanıyor kısacası ya, öyle diyebilirim yani. Bu da hani sizin T dört G P U'nuzda daha iyi çalışır. Çünkü hani ücretsiz olarak Google bir tek T dört G P U'sunu veriyor ve C P U veriyor yanlış hatırlamıyorsam. T dört G P U'sunda Load in four bit kullanırsanız daha iyi olur sizin için. Çünkü biraz düşük RAM kapasitesi veriyor. Ama eğer ki Pro versiyonu varsa Colab'ın L dört veya A yüz G P U'su kullanabilirsiniz. Bu G P U'lar epey güçlüdür. Ee, beyin sistemiyle çalışan, yani, yani beyin sistemine benzer bir sistem yapmışlar. Bunların detaylarını ben farklı bir videoda anlatacağım. O zaman daha iyi anlayacaksınız bunların arasındaki farkları. Ee, ve hani yapay zeka nedir, nasıl çalışır bunu da anlayacaksınız. Yani şu anda zaten girişini yapıyoruz ama tamamlamasını bir videoda yapacağım ben. O konuda gönlünüz rahat olabilir. Ama yine de aklınıza takılan bir kısım varsa yorumlarda cevaplamaya çalışırım. Burada modelimizi indiriyoruz aynı şekilde. Buradan da LoRa adaptörlerine vesaire indiriyoruz. Ee, bu kısımlara çok takılmanıza gerek yok. Ama şurada şuna takılabilirsiniz. Şurada unsloth yazan kısım var ya. Bunu true yapabilirsiniz. Bu hani e, büyük kontekstlerde işinize yarayacaktır. Bu gibi detaylara dikkat edelim. Onun dışında burada dataset kısımları var. Bu datasetimizi hani ben kendi burada kendi datasetimi kullandım ama siz farklı bir dataset kullanabilirsiniz. Question answer dışında mesela system question answer da olabilir, yani farklı şekillerde de olabilir. Onları tam olarak entegre etmeniz gerekiyor. Datasetinize göre entegre etmeniz gerekiyor. Yoksa yanlış bir eğitim süreci geçirir modeliniz. Bu da iyi olmaz. Bu şekilde yapmaya özen gösterin. Datasetinizi işlenmesi önemli bir süreçtir. Bu kısmı yapmayı atlamayın sakın. Sonra e, yapay zekanız tam olarak eğitilmez. Eğitemezsiniz yani kısacası. Ha, bu arada benim datasetimi de kullanabilirsiniz. Şuradan hemen göstereyim size datasetimi. Ya row biraz küçük ama diğer datasetlerle birlikte birleştirseniz epey işinize yarayacaktır. O konuda eminim yani. Türkçe datasetimiz de var bu arada. Onu da kullanabilirsiniz. Ee, split train dediğimiz kısımda hani bu e, splitler olur arkadaşlar. Otomatik olarak hepsi genel olarak standarttır. Train'e gider. Bir de hani bunları doğrulamak için olan bir split'i olabilir. Onları da ayarlayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Daha sonra geldik baba kısmına. Burası çok önemli. Bu trainer kısmını güzel düzenlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani ben L dört kullanıyordum. Yani örnek olarak yaptım bir videoda bunu. Ama o video pek hoşuma gitmediği için yayınlamadım. Orası ayrı mesele. L dörde göre tam olarak ayarlamadım. Ama siz bunu tam olarak ayarlayabilirsiniz. Bu batch size'ları vesaire. O zaman eğitim kaliteniz epey güzel olur. Onun dışında işte B F on altı, F P on altı bu tarz detayları da yapmanız gerekiyor. Hani G P U'nuza göre ayarlamanız gerekiyor bunları. Learning rate, max steps, warm up steps, bunlar datasetinizle uyumlu olması gerekiyor arkadaşlar. Bu kısımları uyumlu yaparsanız eğer eğitiminiz çok verimli geçer ve gayet de işinize yarar bu. Onun dışında Optimizasyon var. Adam V sekiz bit kullanılmış. Bu tabi daha farklı optimizasyonlar var. Adam var. Sonra daha eskileri var. Ve benim kendi geliştirdiğim optimizasyon da var. Eğer isterseniz onu da kullanabilirsiniz ama entegrasyonu birazcık sıkıntı olabilir. Onları hallettiğiniz sürece on numara bir eğitim geçirir modeliniz. Report to özelliği var burada. Bu report to özelliği ne diye sorarsanız Wandb denilen bir platform var. Hani uzun eğitim sürelerinde, hani atıyorum biz burada iki dakikada üç dakikada kullanıyoruz ama adamlar mesela bunu haftalarca eğitim yapacağı senaryolar olabilir yani. Bu senaryolarda bu Wandb'yi kullanıyorlar. Çünkü hani atıyorum cloud'larında hani kullanacakları bilgisayar crash verdiği zaman geri dönüş noktaları olsun diye Wandb'de bunun için kullanılıyor Wandb. Yani siz kullanmak zorunda değilsiniz zaten. O yüzden none'da tutuyorlar. Zorunlu bir şey değil. Kafanıza göre yani o konuda takılabilirsiniz. Bir de burada önemli bir kısmı göstereceğim size. Bu training loss denilen kısım epey önemlidir arkadaşlar. Bu ne kadar az olursa sizin yapay zekanız o dataseti o kadar iyi kavramış olur. Buna dikkat edin. Ve hani learning rate ve diğer kısımlar da bu yüzden önemli zaten. Bu kısımları tam tam bir şekilde yapabilirseniz on numara beş yıldız bir eğitim olur. Gayet de gayet de güzel bir model eğitmiş olursunuz. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım bu arada ama onu da çok da çaktırmayın. Ha, burada da e, data setimizin yani data setimizde eğitilmiş yapay zekamızın son halini test ediyoruz. Input kısmına giriyoruz, işte question kısmına. Burayı da yapay zekanın üretmesi için boş bırakıyoruz. Daha sonra bakın burada fonksiyonları bize tanımlamış bulundu yapay zekamız. Tabii bunu normal yapay zekada şu anki haliyle de yapar. Ama daha karmaşık soruları öğrenmesi için fine tuning'lerle yapay zekayı geliştirebilirsiniz. Onun dışında şuradaki hataya takılmayın. Onu ben bilerek <laughs> durdurdum bu arada. Çok da çaktırmayın orayı. Bu lokal olarak hani modeli ve tokenizer'ı save etmek için kullanılan kısım. Bu da online saving kısmı. Burada tam olarak kaydetmezsiniz arkadaşlar. Ama bu kısımlarla kaydederseniz modelinizi daha rahat ve kullanılabilir şekilde kaydetmeye başlayacaksınız. Ben mesela burada on altı bit olarak kaydetmişim. Ee, ama siz bunları da kaydederseniz sizin için epey iyi olur. Sadece LoRa, dört bit onun gibi ayarlayabilirsiniz. Ha, en önemli olan kısma geldik şu anda. Hani biz bu Ollama ve hani L M Studio gibi platformlar var ya, oralarda kullanmak istersek eğer modelimizi şu şekilde eee, metotlarla birlikte G G U F ve Llama C P P olarak yüklememiz gerekiyor modelimizi. Bakın size bunun için kısa bir örnek göstereceğim hemen.
Mesela bu model DeepSeek'in R bir modeli. Ee, o Llama için aynı şekilde bizim bu yaptığımız işlevle kaydedilmiş. Bu kaydedilmiş işlevi bu şekilde şöyle şu şekilde kopyaladığınız anda direkt C M D ekranına yapıştırırsanız veya terminale yapıştırırsanız direktman çalışmaya başlayacaktır arkadaşlar. Yani yüklemeye başlayacaktır. Ee, buradan da yani sürümünü seçebilirsiniz. Hani biz orada ekstra sürümler eklemiştik ya. Ops, pardon. Şurada ekstra sürümler ekledik ya, mesela sekiz bit, beş bit falan cart curt. Bu şekilde e, ayarlayabilirsiniz. Onun dışında ekstra bir sorunuz olursa cevap cevaplamaya çalışacağım. Hiçbir şekilde sormaktan çekinmeyin. Ben zaten bu yapay zekaların nasıl yapıldığı hakkında çok detaylı bir tutorial hazırlayacağım. Onun için sorarsanız gerçekten memnun olurum ve hani istekli olduğunuzu anlamış olurum. Bugünlük bu kadardı. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.